Kombi ve petek uzmanı Eymen Teknik'e hoş geldiniz. Radyatör panel bağlantılarını test etmeye devam ediyoruz. Çapraz bağlantı mı, alttan giriş çıkış bağlantısı mı? Ülkemizde en çok tartışılan konu. Bu konuya bir ışık tutması açısından böyle bir test yaptık. Böyle bir çalışma yaptık. Bu çalışmamızda bu sefer kombiye en uzak olan peteği aldık. Kombiye en uzak olan 6. petek. Bu petek 1 metre 60 santim uzunluğunda, 60 santim yüksekliğinde. Bildiğiniz gibi en ısınmayan, en çok sorun çıkaran petekler kombiye en uzun olan petek. En uzak olan petek. Bir de bu petek uzun olursa iyicene ısınmıyor. En problem yaşadığımız petekler bu petekler. Biz eğer böyle bir peteğimiz varsa, böyle bir ısınma sorunu yaşıyorsak bunun bağlantısını çapraz yaparsak ne olur? Alttan giriş alttan çıkış yaparsak ne olur? Yani çapraz ya da alttan giriş alttan çıkış yapmamız bir şey fark eder mi? Ya da bağlantımızı değiştirdiğimiz zaman daha mı iyi ısınırız, daha mı kötü ısınırız? Hepimizin merak ettiği bir konu. Bu konu hakkında da herkesin bir fikri var. Biz de bu konuyu test ettik. 1.6 metre uzunluğunda bir petek aldık. Bu petek kombimize en uzun petek, aktif çalışan bir petek. Bu peteğin hem çapraz hem alttan giriş alttan çıkış bağlantısının termal görüntülerini 25 dakika çektik. Onlar üzerinde yorumlama yapacağız. Peki biz bu testi nasıl yaptık? Şöyle anlatayım. Şimdi bizim bu panel radyatörümüz normalde çapraz bağlantıydı. Biz bir hat daha çekip alttan giriş daha ekledik. Bu radyatörümüzün hem üstten giriş hem alttan giriş oldu. Biz bunu kendimiz kullandığımız bir bağlantı türü. Biz buna Eymen tekniği diyoruz. Normalde panel radyatörlerde biliyorsunuz çapraz bağlantı, aynı yön giriş bağlantı, alttan giriş alttan çıkış bağlantısı var. Ama bu bağlantıyı biz de kullanıyoruz. İki tane bağlantı atıyoruz. Hem üstten hem alttan giriş oluyor. Peki bu testi nasıl yaptık? Alt vanayı kapatıyoruz. Alt vanayı kapattığınız zaman radyatörünüz üstten giriş alttan çıkış oluyor. Çapraz bağlantı olmuş oluyor. Alt vanayı açıp üst vanayı kapattığınız zaman da ne oluyor? Bu sefer alttan giriş alttan çıkış bağlantısı olmuş oluyor. Yani aynı panel radyatörü isterseniz alttan giriş alttan çıkış, isterseniz çapraz olarak kullanabiliyorsunuz. Ya da canınız isterse ikisini de açıp ortaya karışık da yapabilirsiniz. Şimdi bu bağlantıda bu testi bu bağlantıyı kullandık. Önce radyatörümüzün bu bağlantısını çektik. Hem üstten giriş hem alttan çıkış yaptık. Önce kombimiz çalışır vaziyette, üstten giriş alttan çıkış vaziyette, altı kapalı olarak tam 25 dakika termal görüntüsünü aldık.
Panel radyatörümüzün. Daha sonra vanalarını kapattık. Radyatörümüzü soğumaya bıraktık. 30 derecenin altına düştüğü zaman bu sefer üstteki vanayı kapattık. Alttaki vanayı açtık. Panel radyatörümüzü alttan giriş, alttan çıkışa çevirdik. Bu sefer de 25 dakika bir termal görüntüsünü aldık. Bu testi bu şekilde yaptık. Bunları aslında ayrı ayrı yayınlayacaktım ben ama aynı şeyi aynı anda yayınlayayım, daha iyi kıyaslama yapalım diye ikisinin termal görüntüsünü de tek bir ekranda yan yana koydum. Yani bu soldaki ekran çapraz bağlantının 25 dakikalık termal görüntüsü. Bu sağdaki ekranda alttan giriş, alttan çıkış bağlantısının 25 dakika görüntüsü. Bu görüntü 25 dakika uzun olduğu için ben bu görüntüyü 2x yaptım. Yani 10. dakikada 20. dakikada olduğumuz anlaşılsın. Yani vakit kaybı olmasın. Siz de sıkılıyorsunuz zaten. Kısa zamanda video bitsin diye 2x olarak videoları oynattım. Aynı anda başlattım, aynı anda oynatacağım. Kombimiz hermatik kombi. Hermatik kombi her zaman olduğu gibi kombimizin kademeli kombi, frekanslı kombi değil. Kadememiz 3, kombi derecemiz 50. Ama şöyle, kombimizin derecesi 50 ama ben çalışma sistemine baktım kombinin. Hatta videosunu çektim. Kombi 52 dereceye kadar yakıyor. 52 derecede gazı kesiyor. Daha sonra soğumaya geçiyor. Dinlenmedeyken derece 38'de sabitliyor. 38'in altına düştüğü zaman, 37'ye geldiği zaman tekrar kombi çalışıyor. Tekrar sıcaklığı 52 dereceye çıkartıyor. 52 derecede gazı kapatıyor. Tekrar dinlenmeye geçiyor. Dinlenmede 38'de sabitliyor. Bir zaman sonra 37'ye düştüğü zaman tekrar çalışıyor. Tekrar 52'ye çıkarıyor. Çalışma sistemi bu şekilde. Kombi bu şekilde çalışıyor. Yani yaklaşık olarak 2-3 dakika çalışıyor. Belki de 10 dakika, 10-12 dakikada istirahat ediyor. Bu şekilde bir çalışma sistemi var kombinin. Onun için yani buna veya buna sıcağın girişi veya soğuğun girişi aynı anda olmuyor. Yani görüntü farklı olabilir ama biz ortalamalarına bakacağız. Şimdi panel radyatörümüz tip 22. Tip 22 ne demek? 2 tane konvektör, 2 tane panel, ön arka panel, 2 tane de içinde ızgara dediğimiz panel konvektörler var. Demir saçlar var. Üstten baktığınız zaman görürsünüz. Onlar iki tane olduğu zaman, iki tane de ön panel, arka panel olduğu zaman tip 22 oluyor. Radyatörümüz tip 22, boyu 1.60. Termal görüntülerimizi çektik. Bu şekilde testimize başlıyoruz. Şimdi çalıştırıyorum. İkisine de beraber şu an başladık. 2x olarak görüntülerimiz başladı. Buna üstten giriyor. Gördüğünüz gibi hepsini 28, 29, 22 derece. Yani şeylerini de göstereyim. Bir derece buraya koyduk ortalaması. Sıcaklığı ölçelim. Bu çıkış sıcaklığı olsun. Bir tam karşısına, ortanın altına, bir de çıkışına bir derece koyduk. Bunun da aynı şekilde. Buna alttan giriyor. Sıcaklık buradan giriyor. Gördüğünüz gibi üste çıkıp yayılıp buradan inecek. Bunu da üstten giriş yapıyor sıcaklık.
Üstten gelip alttan çıkış yapacak. Bakalım iki panel radyatörümüz de ne şekilde ısınacak? Hangisi daha çok ısınacak? Hangisi daha az ısınacak? Bunun testini yapıyoruz. 25 dakikalık video. Biz bunu 2x olarak aldık. Yaklaşık olarak 12 dakikada bitecek. Biz de arada değerlendirmelerimizi yapacağız. Şimdi 54-55 daha birinci dakika oldu. Gördüğünüz gibi alttan giriş alttan çıkışta alttan giriyor. Sıcaklık hiç çıkışa yönelmeden direkt yukarı çıkıyor. Üstten kendine bir yol yapıp aşağı doğru inip sol taraftan panel radyatörü ısıtmaya başlıyor. Üstten giriş alttan çıkışta da üstten direkt giriyor. Zaten üst tarafını ısıtıyor. Yavaş yavaş aşağı doğru bak sıcaklık iniyor. Sonra sol taraf sağ taraftan aşağıdan çıkıyor. Yani şu anki termalde bu 29'u gösteriyor burası. Bu da 30'u gösteriyor. Gene altlar 27, sıcaklık aynı. Yani ortalama iki panel radyatör de aynı şekilde devam ediyor. Ama bu soldaki yarısına kadar hafif bir ısıtmış gibi görünüyor. Bu sağdaki alttan giriş alttan çıkışta böyle ters bir U çizdi. İlk ısıtmada ters bir U çiziyor her zaman. Yavaş yavaş ortalara doğru ısınmaya geçiyor. Şimdi normalde biz bu testi 1 metrede yaptık. 1 metrede çapraz bağlantı alttan giriş alttan çıkış bağlantıya göre daha iyi bir verim verdi. Daha bir ısıtma verdi. Panel radyatörü daha yüksek ısılarda ısıttı. Şimdi panel radyatörler uzadığı zaman, boyları uzadığı zaman verim düşüyor 1. Petekler kombiye uzaklaştığı zaman verim düşüyor 2. Bu yaptığımız test gerçekçi bir test. Normalde yapılan testlerde, yapılan ya da çekilen videolarda ya da panel radyatör üreticilerin yaptığı testlerde giriş 90 çıkış 70, giriş 70 çıkış 55 gibi yüksek derecelerde yapıyorlar. Ama gerçek hayatta kimse bu dereceleri kullanmıyor. Kimse evini 70'te yakmıyor. Yani son panel radyatöre 70'in gelmesi için sizin kombiyi 80'de falan yapmanız lazım. Şimdi bakın bu kombi 50'de yanıyor. 52 derece sıcaklık basıyor tam ısındığı zaman. Ama mesela son peteğe göreceksiniz yani 40'ın üstünde sıcaklık gelmiyor. 40-42'nin üzerine gelmiyor. Yani sizin bir son peteğe 70 derece ulaştırmanız için o kombinin 80 derecede yanması lazım. Yani 60 derece ulaştırabilmeniz için 70 derecede sürekli yanması lazım. Hiç istirahate geçmemesi lazım. Ama gerçek hayatta böyle bir şey olmadığı için biz reale bakıyoruz. Bu gerçek bir hayat. Bu çalışan bir petek. Bu son petek. 6. petek. Evin en az ısınan peteği. Bakın gördüğünüz gibi sıcaklık burada giriş yaptı. Alttan tekrar sıcaklık girdi. Hemen yukarıya çıkıyor. Üst kısım ısındı. Sağ taraftan aşağı doğru iniyor. Şu an panel radyatörünün en yüksek sıcaklığı 31 derece. Bunun da en yüksek sıcaklığı şu an 32 derece. Üst taraf 32 derece.
Alt taraf gene 27 derece, 26-27. Gördüğünüz gibi çapraz bağlantının şu an yarıdan aşağısı ısınmıyor. Daha ısınmadı. Daha şu an 3. 6. dakika. Yani 4. dakika olarak görünüyor. 2x aldığımızı düşünün. 8. dakikada alttan giriş, alttan çıkışın gördüğünüz gibi %50'si ısınmış gibi. Ama şöyle hilal şeklinde, bunun da alt kısmının daha soğuk. Oda sıcaklığında öyle söyleyeyim. Ama her ikisi de gördüğünüz gibi şu üst ısı dalgaları, yani alttan soğuk girip ısınıp üstten ısı dalgası olarak çıkıp evimizi ısıtır. Bunlar ısı dalgası oluşturdu. Gördüğünüz gibi alttan giriş alttan çıkış da ısı dalgası oluşturdu. Yani evimiz yavaş yavaş iki durumda da ısınmaya başladı. Şimdi gördüğünüz gibi sol tarafta yani sıcak girişi başladı. Nereden anlıyoruz başladığını? Çünkü ısı aşağıya doğru gördüğünüz gibi yayılmaya başladı. Yani şöyle bir hilal çizip sağ taraftan ısıtmaya başladı panel radyatörü. Bu sefer de soldaki sağdaki peteğimizde ısı biraz yukarıda azalmaya başladı. Yani gördüğünüz gibi panel radyatörler her zaman böyle cayır cayır yanmaz. Her zaman elimizi koyduğumuz zaman her yeri sıcak olacak diye bir şey yok. Kim size diyorsa ki radyatörlerin her tarafı sıcak olacak, altı sıcak olacak, efendim ben sizin bağlantıyı değiştireceğim, cayır cayır yanacak, yalan söylüyor. Böyle bir durum yok. Burada termalde açık açık görüyorsunuz. Yani panel radyatörlerin durmadan şekli değişir, ısı haritası değişir. Sıcak su girdiği zaman farklı olur. Soğuk dolaşım suyu girdiği zaman farklı olur. Şimdi burada iki tane panel radyatörü canlı canlı görüyor. Şu an 10. dakika oldu. Yani normalde 5. dakika ama 2x olduğu için 10. dakika oldu. Gör, çapraz bağlantıda şu an gene aynı hilal şeklinde ısıtmaya devam ediyor. 40 derece oldu. Bu civar şurası 40 derece. Bunun burası 36 dereceye düştü mesela şimdi. Demin burası buradan daha yüksekti. Neden? Bu şimdi buna soğuk girmeye başladı. Buna sıcak girmeye başladı. Sıcak girdiği zaman panel radyatörün ısısı yükselir. Soğuk girdiği zaman ısısı düşer. Panel radyatöre soğuk girer mi? Yani peteklere soğuk mu girer? Evet, soğuk girer. Sizin kombiniz dinlenmeye geçtiği zaman dönüş suyunu pompalamaya başlıyor. Yani peteklerinize dönüş suyu geliyor. Öyle diyeyim ben size. Yani kombi çalışmadığı zaman dönüş suyu geldiği zaman peteklerin tamamen yapısı değişir. Sıcak geldiği zaman farklı bir yapıya bürünür. Isınma şekli, ısı haritası. Soğuk geldiği zaman farklı bir yapıya bürünür. Bakın şu an sol tarafta nereden baksanız %80'i radyatörün ısınmış durumda. Isı haritası bu şekilde. Üst taraf 36-37 görünüyor. Alt taraflar gene 28. Bu taraf gene ısınmıyor. Aslında normalde zaten buranın ısınmaması lazım. Burası ne? Burası dönüş su yolu. Yani normalde peteklerin şu alt kısmında 5 santimlik 10 santimlik kısımların ısınmaması gerekiyor. Neden? Çünkü ısınan sıcaklık, sıcak su soğuduğu zaman aşağıya insin, aşağıdan da çıkıştan çıksın.
Yani çıkıştan düşük sıcaklık çıkmasını istiyoruz biz. Yani sıcaklığı kaybetmek istemiyoruz. Sıcaklık kalsın yukarıda. Yani 38, 40, 45, 50'ler üstte kalsın. 28-30'a indiği zaman sıcaklık aşağı insin. Ondan sonra çıkıştan çıksın. Kombiye gitsin. Kombide ısınsın, tekrar gelsin. Biz bunu istiyoruz zaten. Alt kısmının peteklerin ısınmasını istemiyoruz. Alt kısmı ısınan petekler sorunlu peteklerdir. Bakın bunu unutmayın. Alttaki 3 santimlik 5 santimlik kısım ısınıyorsa sizin peteğinizde ısı kaybı vardır. Sizin peteğiniz randımanlı bir petek değildir. Gelen ısıyı tutamıyordur. Isınan yani sıcak gelen su soğumadan dışarı petekten çıkıyor demektir. Onun için bu alt kısımlarına takılmayın. Bu alt kısımlarının zaten 3 santimlik 5 santimlik kısımları soğuk olması gerekiyor. Şu şekilde. Şimdi bakın 36, burası 36 oldu. Burası da 36 2 oldu. Yani çapraz bağlantının diyelim ki 10 santimlik kısmından yukarısı sıcak. 36 ile 30 arası şu bant. Bu da aynı 36 ile 30 arası şu bant. Yani var mı bir fark? Şu an kaçıncı dakika oldu? 8, 16. dakika oldu. Hiçbir doğru düzgün yani ahım şahım bir iki bağlantı arasında, yani çapraz mı alttan giriş alttan çıkış mı ahım şahım bir bağlantı bir verim şeyi yok. Yani burası 35 olsaydı, burası 42-45 olsaydı derdi ki wow, alttan giriş alttan çıkış bağlantıya bak ya, radyatör yanıyor arkadaş, bakın altı da yanıyor üstü de yanıyor. Öyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi hemen hemen ısı haritaları aynı. Hemen hemen ısıtma şekli aynı. Hemen hemen ısı dereceleri aynı. Bunun da mesela 35.2 görünüyor şu an. Çünkü soğuk girmeye başladı. Bunda da soğuk var. Şu an yani dönüş suyunu pompalıyor. Sıcak geldiği zaman buradan kırmızılık olacak. Böyle sıcak. Yani ne oldu? Dinlenmede, istirahatte sıcaklık şuraya hapsoldu. Bakın bu da bir panel radyatörün yapısı. Bunu da bilmiş olun. Yani sıcak, biz bunu istiyoruz zaten. Sıcaklık bir yerde sıkışsın. Yani bu en çok aynı taraf giriş çıkışta oluyor. Bu tarafı sıkışıyor sıcaklık. Bakın bunda da aynısı oldu. Sıcaklık buraya sıkıştı. Yani şurada 36 derece bir sıcaklık var. Şu kısımda görünüyor ya 36 derece. 36-35 şurası sıcak sizin panel radyatörünüz. Buralar 30 derece. Yani elinizi buraya dokunduğunuz zaman 36, buraya dokunduğunuz zaman 30. Yani şu an burası 34. Buradan bir sıcak girdi. Bu normal piyasada dolaşan, bildiğiniz her yerde önünüze çıkan bir video, kısa bir video. Gördüğünüz gibi bunda böyle cayır cayır. Bunu alttan giriş alttan çıkış bağlantısı savunanlar çok kullanıyorlar. İşte diyorlar ki sizin diyorlar böyle alttan çıkış alttan çıkış giriş çıkış yaparsanız böyle ısınır diyorlar. Peteğiniz cayır cayır yanar diyorlar. İşte biz de bunun testini yapıyoruz. Yanar mı yanmaz mı? İşte görüyoruz cayır cayır yanmıyor maalesef.
Şimdi ısı haritamız tekrar değişti. Yani bu size pazarlanan bu gerçek. Gerçekte yaşayacağınız şey bu. Yani bu reklam, bu gerçek. Şimdi gene buradan sıcak girdi. Videomuzun sonlarına yaklaşıyoruz. Onun için biraz hızlanacağım. Şu an kaçıncı dakika oldu? 10. dakika oldu. 20 dakika oldu. 20 dakikadır bu iki panel radyatörde çalışıyor. Ortalama sıcaklık kaç? Bakın bu 34.1'e düştü. Bu 37 derece. Yani şu an şu panel radyatör bundan daha sıcak. Bunun ortalaması 34. Soğuk girdiği zaman, sıcak girdiği zaman soğuğu itip çıkartıyor gibi bir şey oluyor bu alttan giriş alttan çıkışlarda. Bunda da sıcak girdiği zaman daha yüksek artıyor. Şu an mesela tam 22. dakika oldu. Şu an panel radyatörün ortalaması 36, bunun 36, bunun ortalaması 35. Alt taraflar gene soğuk. 31 derece, 30-31. Bunun da altı 30 derece. Bunun 31 derece, bunun altı sıcaklığı 30 derece. Bunun sıcaklık buraya sıkışmış durumda. Şurası 39 derece. Görüyorum ben sıcaklığını. Burasının da sıcaklığı 37 derece. Yani gördüğünüz gibi iki bağlantı arasında ahım şahım bir bağlantı yok. Yani bu bağlantı usta gelip size dediği zaman ya kardeşim bak senin çapraz bağlantı var. Ben senin bağlantını alttan giriş alttan çıkış yapacağım. Olacak olan bu. Gene aynı şey olacak. Yani hiçbir değişiklik olmayacak. Siz gene ısınamayacaksınız. Panel radyatörlerin alt bağlantılarını, çapraz bağlantılarını değiştirmek ısıtmayı etkilemez. Bu çalışma bize onu gösteriyor zaten. Şu an iki tane videoyu 25 dakika olarak size iki bağlantıyı aynı panel radyatör, aynı kombi, aynı hiçbir evde hiçbir değişiklik yapmadık. Hiçbir şey yapmadık. Sadece bağlantılarını değiştirip test ettik. Gördüğünüz gibi yaşayacağınız bu. Yani bunun da üstü sıcak altı soğuk. Şu bölüm gördüğünüz gibi alttan giriş alttan. Bu da bakın panel radyatörü gösteriyorum şu an. 1.60 boyunda. Alttan giriş alttan bakın şu bölüm soğuk. Hani hep böyle pazarlar ya. Sizin peteğin altı soğuk. Ben şimdi bunu alttan giriş alttan çıkış yapacağım. Isınacak. Aha bu da soğuk. Altı bunun da soğuk. Bunun da altı soğuk. Fark eden hiçbir şey yok. Bunun ortalaması 35. Bakın bunun ortalaması 30'a düştü. Şöyle biraz az bir şey geriye alayım. Şu son bölümü tekrar alayım ben. Şurada durdurayım. Mesela son bölümde diyelim ki son. Bu sonu videonun 25. dakikası. Ortalama şu an videoyu durdurdum. 35 ortalaması 35. Bunun da ortalaması 35. Alt sıcaklık çıkış 30. Bunun alt sıcaklık çıkış 31. Daha fazla bir ısı kaybı var. Altı fazla ısınmış. Bunun köşesi 36. Bunun köşesi 37. Yani şu an baktığınız zaman iki tane panel radyatör 25 dakika çalıştı. Bu 25 dakikanın sonucunda olan şey ne? Olan şey ikisi de hemen hemen aynı. Arada bir derece bir fark var. Yani %1 bir bu çapraz bağlantı daha verimli gibi görünüyor ama %1. Yani bir şey fark etmiyor. Yani sizin uzun peteklerde ister çapraz olsun, ister alttan giriş, alttan çıkış olsun, ister çapraz olsun Bir şey fark etmiyor. Yani radyatörünüz ısıtmıyorsa gene ısıtmaz, ısıtıyorsa gene ısıtır. Siz bunun bağlantısını değiştireceğinize kombinizin derecesini yükseltin. 35 50 ile yakıyorsanız 60'a 70'e yakın, bak nasıl ısınıyorsunuz. Ya da kombinizin kademesini yükseltin. 1 ise 2'ye alın, 2 ise 3'e alın. Daha da olmuyorsa kombinizin daha yüksek pompalayan, daha yüksek kademeli pompa takın. O zaman panel radyatörünüz ısınır. Ya da tesisatınızı komple değiştirin. Mobil sisteme geçin ya da Tichelman sistemine geçin. O zaman petekleriniz ısıtır. Ama radyatör bağlantılarını değiştirmekle panel radyatörünüz ısınmaz. Siz ısınamazsınız. Evinizde herhangi bir ısı değişikliği olmaz. Kim size söylüyorsa hatalı söylüyor, yanlış söylüyor. Böyle bir şey yok. Sadece ekran karşısına geçip de bana göre böyle. Ben bilmem 40 yıllık ustayım, 60 yıllık ustayım. Ben diyorsam bu iş böyledir. Ben 100 tane bağlantı yaptım da ondan sonra hepsi de ısındı da falan da filan da. Aha kardeşim ısındı da. Şimdi sen video çekiyorsun, ondan sonra diyorsun ki ya dümdüz gidiyorsun, insanları korkutuyorsun. Ya abla senin bağlantın çapraz ya, senin evin onun için ısınmıyor diyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki seninkini alttan giriş alttan çıkış yapacağız. Cayır cayır yanacak diyorsun. Tamam. Ondan sonra da diyorsun ki ben diyorsun bak sen böyle yap, ben sonra gelip bu tekrar video çekeceğim, bak senin ısındığını göstereceğim diyorsun ama videoda çekmiyorsun. İnsanları kandırıyorsun. Sen şimdi çapraz bağlantının önce bir yarım saat böyle bir termalini çek. Tamam mı? Ondan sonra alttan giriş alttan çıkış yaptın ya. Ondan sonra hiçbir dereceden oynamadan, kombinin ısı derecesine hiç dokunmadan aynı şekilde, yani çaprazı 40'ta çek, 50 ile çektin ya. Aynı 50'ye aç. Ondan sonra alttan giriş alttan çıkışın termalini çek. Ondan sonra de ki kardeşim bak böyleydi. Berbat bir şekildeydi. Hiç ısınmıyordu. Şimdi bak nasıl cayır cayır ısınıyor de, ben sana o zaman inanırım. Öyle ben söyledim olduğuyla olmuyor. Eskiden reklamlar vardı. Bunun garantisi benim derlerdi böyle. Elektronik eşyalarda çok vardı. Bunun garantisi benim. Ya ne garantisi? Ya sen kimsin ki senin söylediğine göre biz inanalım? Ya insanlar böyle YouTube videoları çok izleniyor diye kendilerini böyle bir şey zannediyorlar. Ya madem bir şey söylüyorsun onu ispatlamak zorundasın. Öyle boş konuşmakla olmaz. Böyle veri vereceksin elimize. Veri, veri. Yani böyle çekeceksin. Böyle ısıyı göstereceksin. Böyle eline bir tane termometre alıp ortasından bir şekilde ölçmekle olmaz. Böyle yarım saat bir o peteği ölçeceksin. İnsanları kandırmayacaksın. Biz de inanacağız ondan sonra. Sen çekeceksin böyle yarım saat, bir saat. Önce çaprazken çekeceksin. Diyeceksin ki bak gördün mü? Senin peteğin ısınmıyordu. Ben yaptım böyle ısınıyor. Ama bir de şu var. Şimdi petek ısınmıyor. Ama çalışan bir petek. Yani petek ısınmıyor. Peteğin vanası tıkalı olabilir. Tesisatında sorun olabilir. Sen bu peteği söktüğün zaman, sen bu peteği söküp yerine alttan, yani bağlantısı söküp alttan giriş alttan çıkış yaptığın zaman Ondan sonra bu arızayı gidermiş olduğun için, içindeki pisliği temizlemiş olduğun için yandığı zaman aa diyeceksin ki bu panel radyatör bak alttan giriş alttan çıkış yaptım böyle ısındı. Bakın aynı şey geçen gün bir tane forum sitesinde oldu. Bir tane arkadaş sordu. Dedi ki benim bağlantım çapraz, bu petek ısınmıyor. Neden ısınmıyor? 100 tane yorum. Tabii ilk yorumlar hemen şöyle. Abi senin bağlantın yanlış, alttan giriş alttan çıkış yapacaksın. Hemen ısınacaksın. Sen hayatta ısınamazsın. Cart çurt. 100 tane yorumun 90'ı bu şekilde. Ondan sonra arkadaş birkaç gün sonra tekrar bir tane kendi şeyinin formunun altına yazı yazdı. Aynen şöyle yazdı. Arkadaşlar peteği söktüm. Bu işlerden anlarım. Komple banyoya götürdüm. İşini güzelce yıkadım. Komple çamur aktı petekten. Ondan sonra peteğe geldim, yerine taktım. Ondan sonra taktıktan sonra kombimi suyunu bastım. Kombimi çalıştırdım. Kombi cayır cayır yanıyor şimdi. Kombi aynı derecede şu an petek cayır cayır yanıyor dedi. Bakın. Bağlantıyı değiştirmedi. Gitti peteği temizledi ve petek yanmaya başladı. Ya neymiş kardeşim? Bağlantıdan değil. Yani peteğin pistir, ısıtmıyordur. Başka bir sorun vardır. İşte vanadan giriş yoktur. Vana tıkanmıştır. Efendim bir sürü sorun var. Yani peteklerin yanmamasıyla, yani iyi ısıtmamasıyla ilgili bir sürü sorun var. Ama bu sorunların içerisinde inanın ki bağlantıyı değiştirmek yok. %1 bile değil. Bağlantıyı değiştirerek herhangi bir şekilde peteğinizin daha iyi ısıtmasını sağlayamazsınız. Biz bunu bu şeyi gidermek için bunu yaptık. Yani ben mesela diyelim ki bundan önceki videomuzda ne yapmıştık? Çapraz bağlantımız vardı. Çapraz bağlantıda videoyu çektik. Sonra ne yaptık? Çapraz bağlantımızı söktük. Bu vanayı, üstteki vanayı söktük. Alta taktık. Yani onu tabii sökerken ne yapıyorsun? Peteği komple boşaltıyorsun. Ondan sonra tekrar bağlantı boruları boşaltıyorsun. Suyunu sonra tekrar bağlantıyı alttan giriş alttan çıkış yaptık. Tekrar video çektik. Şimdi bu seferki herhangi bir olumsuzlukları gidermek için bu sefer hiç öyle bir şey yapmadık. Dedik ki biz şimdi olur ki petekte yapısal bir sorun varsa bu söküp takmada giderilmiştir. Bu sorunu da ortadan çıkaralım. Bu sefer ne yaptık? Direkt hem üstten hem alttan giriş bağlantısını yaptık. Direkt kombiyi çalıştırdık. Kombi sabahtan beri çalışıyordu. Öğlen falan oldu. Öğleden sonra bağlantıların ikisini de kapattık. Alt üst bağlantısını ikisini de kapattık. Bekledik. Petek soğusun. Petek 30 derecenin altına soğuduğu zaman altını kapatıp sadece üstünü açtık. Çapraz bağlantı yaptık. 25 dakika termal çektik. Bu soldaki görüntü bu. Sonra gene bağlantılarını, petek bağlantı vanalarını kapattık. Peteğimizi soğuttuk. 30 derecenin altına düştüğü zaman bu sefer üstünü kapattık. Üst vanayı kapattık. Alttaki vanayı açtık. Alttan giriş alttan çıkış yaptık. 25 dakika daha video çektik. Bu da alttan giriş alttan çıkışın bağlantısı. Yani termal görüntüsü. Yani biz şunu yapmadık. Çapraz bağlantı yapıp termal çekip sonra bağlantılarını söküp İşte radyatörü tekrar temizleyip tekrar bağlantı yapıp tekrar video çekmedik. Hiç oynama olmasın. Hiçbir sıkı, yani hiçbir aklımızda bir soru işareti kalmasın diye anında, yani sadece kombinin çalışmasını bile engellemedik. Kombi devamlı çalışıyordu. Sadece radyatör vanalarını kapattık. Sonrasında üstünü kapatıp alttan giriş alttan çıkış yaptık. Yani aynı anda aynı panel radyatörde kombiyi hiç çalıştırmadan hem çaprazını hem de alttan giriş alttan çıkışını test etmiş olduk. Termal görüntülerini çekmiş olduk. Bu görüntülerini de buraya koyduk. Gördük ki kardeşim aralarında hiçbir fark yok. Panel radyatörünüzün bağlantılarını değiştirmeyin. Kim size bağlantılarını değiştirip de ısınacak diyorsa inanmayın. Aha gerçek görüntüler bu. Aha en sorunlu petek. Aha en son petek. Aha uzun petek. İçinde yaşanan ısı haritası bu. Göreceğiniz şeyler bu arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar. Umarım faydası olmuştur. Yani sizlere yardımcı olmak için yanlış bilinen şeyleri doğru şekilde aktarmak için çekiyoruz bu videoları. Kanalımızdaki diğer videolarımızda izlersiniz. Bu konu hakkında daha çok bilgiye sahip olacaksınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.